Demokrasinin temelini oluşturan özgürlük, eşitlik ve adalet ilkeleri bildirgemiz sayesinde yayılmaya başladı.
Bizde hiç kimse inançlarından dolayı rahatsız edilemez.
Bizde düşünce ve ifade özgürlüğü garanti altındadır.
Bizde hiç kimse yasaların gösterdiği durumlar dışında suçlanamaz ve tutuklanamaz.
Bizde
keyfi emirlerini verenler ve bu emirleri yerine getirenler cezalandırılır. Suçlu olduğu ispat edilene kadar herkes masumdur.
Bizde insanlar özgür ve eşit değerlerdedir, öyle de kalırlar.
Bizde hak ve özgürlüklerin sınırı yasalardır. Özgürlük bir başkasına her şeyi zarar vermeden her şeyi yapabilme gücüdür.
Bizde kral dahil kimse halktan kaynaklanan iktidarı kullanamaz. Bizde,
Bizde tüm yurttaşlar bizzat veya temsilcileri aracılığıyla yasaların yapılmasına katkıda bulunma hakkına sahiptir.
Ben
Sözleşme der ki, yaşamak, hürriyet ve kişi emniyeti her ferdin hakkıdır. Sözleşme der ki, hiç kimse kulluk ya da kölelik altında bulundurulamaz. Sözleşme der ki, hiç kimse işkenceye, insanlık dışı ve haysiyet kırıcı cezalara tabi tutulamaz. Kanun önünde herkes eşittir. Sözleşme der ki, hiç kimse keyfi olarak tutuklanamaz, alıkonulamaz ve sürülemez.
Elini ver bana gel kardeşim, neşe getirdim sana al kardeşim, ye iç gül oyna. Bak kardeşim, elini ver bana gel kardeşim, neşe getirdim sana al kardeşim, ye iç gül oyna.
Biz Kazan Ortaokulu'ndan geliyoruz. Size bir soru sormak istiyoruz. İnsan hakları nedir?
İnsan hakları deyince ilk aklıma gelen kadın erkek eşitliği oluyor.
Tamam. Bir soru soracağız. Aklınıza gelen cevabı vereceksiniz. İnsan hakları denildiği zaman ne anlıyorsunuz?
Türkiye'de yaşanmayan bir şey.
İnsan haklarının ne olduğunu biliyor musunuz?
Ne gibi haklarınız var?
Her her hakkımız
Her hakkımızı istiyoruz, var da istiyoruz da ama hiçbir hak kazanamıyoruz yavrum.
Dünyada, Türkiye'de yaşanan olaylar hakkında insan haklarıyla, ihlallerle alakalı duygularınız, düşünceleriniz nedir? Savaşlar, insan ölenler, kalanlar.
Onlara karşı çok şiddetliyim, öldüre, öldürüyorlar onlar.
Canlı canlı yani.
Onlara çok şiddetliyim.
Onlar insan değil, onlar da insan.
Elimden gelse
Yok.
Ben de onları iyi yapmaya ama yaşlıyım, bir şey yapamıyorum.
Kadın erkek eşitliği hakkında ne diyorsunuz?
Eşit erkeklere, biraz ezdiler, rencide ettiler erkekleri.
Erkekleri düşünüyorum ben.
Çok bu başbakan fazla kadınlara şey yaptı, aşırı düşüyor.
Evet.
Erkekleri çok ezdi. Bence bu kadar yapmaması lazımdı.
Evet.
Erkekleri çok
Biliyorsunuz erkekleri o kadar. Bir şey olsa, bir iki, bir tartışsa mesela eşinin mahkemeye gidiyor ya. Ben boşanacağım, şöyle olacak, böyle olacak. Ne gereği var? Geçim edeceksen, geçim etmeyeceksen niye kavga dövüş yapıyorsunuz o kadar?
Doğru.
Şiddetli kavgası yapıyor kavga.
İnsan hakları denildiği zaman ne anlıyorsunuz? Aklınıza ne geliyor? Ülkemizdeki insan hakları, dünyadaki insan hakları, kadın erkek eşitliği, ne bileyim engelli hakları. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi benim kafam çok karışık, hiçbir şey bilmiyorum. Yani şu an kafam
Sizin sahip olduğunuz hakları biliyor musunuz? Anayasada verilen haklar nelerdir?
Hiçbirisini bilmiyorum.
Bilginiz yok diyorsunuz. Türkiye'deki insan hakları e, hakkında ne düşünüyorsunuz?
Türkiye'de, Türkiye'de insan hakları var mı? Nerede? Nerede?
Var mı yok mu?
Yok.
Anlayamadım. Yok, diyorsunuz.
Yok. Evet. Böyle bir hak yok.
Yani dışarıdaki ülkelerin, etrafta komşu ülkelerle olan savaşlar falan var. Yani başımızda Suriye var. Ee, onlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Orada yaşayan insanlar hakkında.
Onlar Allah korusun öyle kimse olmaz.
Evet. Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Gelsin. Ben Kazan Ortaokulu'ndan geliyorum. Bir sorunum var. Şey, insan hakları neler olduğunu biliyor musunuz?
İnsan hakları bundan daha iyi özgürlük olur mu? Soruyorum sana, bundan daha iyi özgürlük olur mu? Özgürüz. Oturup çayımızı içiyoruz. Allah'a çok şükür. Yani hiçbir sıkıntımız yok İnsan olarak. Devletimiz de iyi, milletimiz de iyi. Var mı bir herhangi bir şey?
Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de çok memnunum hayatımdan.
Sizin düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Aynen.
Aynen. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
İnsan Hakları ve Demokrasi Haftası kutlama programımız burada sona ermiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.